Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kuşlarımıza <laughs> birkaç günlüğüne veda edeceğiz. Kafesten ayardım arkadaşlar. 2 günlüğüne gidiyorum. Çok değil. 3. gün İstanbul'dayım nasip olursa tekrardan. Şöyle. Şu banyomuzu da alalım artık. Şunu da şuraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar fazlalık olan yuvalıklarımı toparladım. Yıkanacak folluklarımı kenara koydum. Onun dışında kuşlarımı kafeslerine yerleştirdim. Her bir kafeste maksimum 6 kuş bıraktım. Onun haricinde şuraya yine aynı şekilde 2 parça yem, bir tane de böyle suluk bıraktım ki olur da bir kaçan kuş vesaire olursa buna müdahale edebilelim. Dışarıdayken en azından başına herhangi bir şey gelmesin. Döndüğümde de inşallah kuşların geri kalanlarını toparlayacağım ama şöyle de bir maalesef vasat bir durum içerisindeyiz. Kuşların yerinin değişmesi gerekiyor. Yani bu odada daha devam etmeyeceğiz. Şu an öyle duruyor. Ama eğer sezon içine kalacak olursa benim için çok zor olacak. Sezon başlamadan ayarlamaya çalışacağım. Bu süreçte de ciddi manada yıpranacağız. Yani malzeme tedariği vesaire koşturup duruyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar şeyin arasında bir de ona gidiyoruz. Burada bebekler büyüyor. 2 rainbow'um var. Şu bende kalacak gibi duruyor bizim saçaklı. Güzel de bir rengi var. Sarı lacivert geliyor. Ne kalacak gibi duruyor. Şunu fotoğrafını çekeyim arkadaşlar. Ya bunu ben atacaktım, unuttum vallahi bile ya. Bunu istedi biri. Şöyle. Bu manyak ısırma, kemir, ısırma da değil aslında. Kemiriyor, oyun oynuyor. Isırabildiğinden de değil de. Bakalım dişi mi erkek mi belli olur. Şimdi dişi diyenler çok olur ama bu erkek çıkar muhtemelen. Yani bazen yapabiliyorlar böyle. Ha bu bizim psikopat. Bunun anası psikopat. Bu yavrularda hiçbir şey yok. Bunun anası psikopat. Ah. Hayırdır sana. Gel. Gitmeden bir ısır gel. Hayırdır ya. Deliye bak deliye. Of of, acıttın mı? Yavrular da kendi gibi deli yaptı. Yavruların dişi arkadaşlar. Yavruların erkekliği. Bu arada son dakika mama yaptım verdiğim bugün. Güzelce yediler. Mamaya da ne kattım biliyor musunuz? Bir nektar kattım. Nektar meyve var yani şeftalinin tüysüz olanı. Ondan kattım. Bir de ne kattım? Erik kattım. Mürdüm eriği. Ondan kattım arkadaşlar. Mürdüm mü deniyor? Angelika mı diyor? Bir şey deniyor ya mor. Ondan kattım. Bir de yumurta kattım. Polen kattım. Arı poleni. Gerçekten güzel bir karışım oldu. Güzelce de yediler. Hatta son demlerini yemişler bazıları. Onları da toplayacağım gitmeden. Gece yarısı çıkacağım için arkadaşlar. Gece yarısı gelip toplayacağım. Yine ufak tefek yemek isterlerse mamayı zaten geç koydum. Daha sıkıntı olmamıştır. Burada 4 tane kuşumu bıraktım. Yani şu son dönem, yani yaklaşık 1-1,5 haftadır falan ben bunları gözlemliyorum. Ve burada herhangi bir kavga vesaire carçurt görmedim. Yani o konuda da rahatım.
O yüzden şimdi kalabilirler bu şekilde diye düşünüyorum. Burada genel anlamda biraz daha böyle toy olanları bıraktım. Dayım da şehir dışında olduğu için kuşunu bana bıraktı. Peki ben de şehir dışındayken kim bakacak diye düşüneceksiniz. Arkadaşlar zaten şöyle dayım evde kimse olmadığı için bana bıraktı. En azından burada diğer kuşların arasında yalnızlık çekmez diyerekten aldım. Şurada bir tane daha yavruşum var. Yavrunun biliyorsunuz poposunda dışkı birikimi olduğu için oraya almıştık ama bu yavru gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Bu yavruda yine bir dışkı birikimi oluyor. Bu ishal olduğundan, hasta olduğundan vesaire değil. Maalesef bazen bu olabiliyor. Bir saniye şunu hemen temizleyelim. Şimdi o yavru orada bir dursun. Ben diğerlerinin yanına koymayacağım. Hani Allah korusun ölür kalır bir şey olur. Diğerlerinin yanında durmasın. Hoş bir durum olmaz. Zaten hani 2 güne geri döneceğim nasip olursa ama hani arkadaşlar insanlık hali. Bayram zamanı. Yollar kalabalık. Hani bir şey olur, kaza olur, bir şey olur. Hani Allah korusun yine olmasın da. Yani sonunu bilemeyeceğimiz şeyler için hani ben yine de kuşlara bol bol her şeyi koyuyorum. Ne olur ama 2 gün gideceksen ben 10 günlük ayarlıyorum, 5 günlük ayarlıyorum ki hani arada şey olmasın, heba olmasın kuşlar diye. Annem burada tek yavruya bir tane var, ona bakıyor. Onun haricinde bir tane burada yavru, bir tane de burada, pardon 2 tane de burada yavru bıraktım. Şu an ikisini anne baba besliyor. Ben geldiğimde muhtemelen ikisi de yeme düşmek üzere veya da düşmüş olacaklar. Ardından ben bunları zaten yeme ayıracağım arkadaşlar. Ve artık hani kenarda büyüyecekler. Yeşili vereceğim ama onu söyleyeyim. Yeşili bekletmeyeceğim arkadaşlar. Bu yavruyu da vereceğim ama yeme düşmesini bekliyorum. Hani yeme düşsün. Bunun zaten gideceği yer belli. Eğer yani şu an sadece kesinleştirmeye bakıyorum. Gitmeden bir yem falan yine koyar mıyım? 2 gün yeter ya. Dolu dolu yem var işte orada, yiyin. Burada da 4 tane falan kuş bıraktım. 2 2 de yemlik koydum böyle bayağı da fazla. Hatta bunlara fazla bile koydum ben yemi. Bunların yemini aslında başka yere de koymam lazım. Mesela en basitinden şunların yemine koysam mı? Yok, yine aynı hesap. Yok ya, hepsine yeter Allah için, 2 gün gidiyoruz ya. Ben bir akıllı yemli 2 gün yetiyorlar, hiç üzerine ekleme bile yapmıyorum. Şimdi hiç gerek bile yok diye düşünüyorum bence. Şimdi bakın 2 tane burada akıllı yemlik var, 2 tane tabanda var. 2 tane dev gibi suluk koymuşum. Sorun çıkacağını zannetmiyorum. Onun haricinde şöyle bir şeyden bahsedelim. Yeni gelecek kuşları merak ediyorsunuz. Tabii ki de neler olacak, neler bitecek. Ben size ufaktan bir de onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar benim şu oğluşum tek kaldı. Ona güzel bir tane ya SF Spangle dişi ayarlayacağım. Bakın hemen onu da göstereyim. Şuradaki diş, pardon o değil, özür dilerim. Şuradaki dişim var. Ya bunu ayarlayacağım. Çünkü bu da çok iri bir dişi ve buna gerçekten iri bir erkek lazım. Aynı bunun gibi.
Ya o dişi ayarlayacağım ya da gerçekten iri kalıplı şöyle güzel kızgın bir tane dişi buna getirmeyi planlıyorum şu an için. Onun haricinde bakın şu gördüğünüz rainbow'lu arkadaki dişi gerçekten güzel bir şekilde anlaştı. Bu erkekle aynı zamanda bu dişim de boşta kalan, bunun erkeği öldü biliyorsunuz. Hani dedim ya, şansa eş tuttu şu erkeğin kardeşiyle, nasıl bunlar yumurtladı derken erkeği öldü. Ve ben de maalesef bu dişiyi tekrardan eşlemek durumundayım. Şimdi şöyle bir durum mevcut. Şimdi bu dişi arkadaşlar herkes eş tutacağını düşünmüyorum çünkü daha ilk kuluçkası olacak ama bu dişi bir kere inadı kırıldı. Ben bunu başka erkekle de eşlesem olur diye düşünüyorum ama erkeğin baskın olması lazım. Buna bir adet baskın erkek getirmeyi planlıyorum. Bu erkeğime bir tane kızgın dişi getirmeyi planlıyorum. Bu erkeğime bir tane eğer bulabilirsem tepeli bir dişi, bulamazsam can sağlığı olsun. Normal bir tane dişi getirmeyi düşünüyorum veya da kendi kırmızı göz lutino dişim ama o dişiyle alakalı farklı planlarım da olabilir. Belki ona sadece lutino bir erkek de getirebilirim. Buradakiler gerçekten çok sıcaklamışlar. Yani buraya da 2-3 takım koydum. Clear Wing'le DF, 2 tane Rainbow'um var. Bir de pastel dişimle şuradaki resesif erkeğim mevcut. Bunlar hani kendi aralarında güzel eş tutan kuşlar oldukları için yani en azından yan yana durmalarında bir sakınca göremediğimi düşünüyorum. Yani yaklaşık 3-4 gündür de gözlemliyorum. Herhangi bir problem göremedim. Yemi suyu da yeteri derecede var. Ben belki şöyle o arkadakilerin yemlerini buraya da koyabilirim. Evet, olabilir. Yani çünkü bunlar bayağı bir döküyorlar. Hatta hemen yapalım. Evet, sonradan unuturuz unuturuz. Bir aksilik falan olmasın. Yemi de koyduk. Giderken yine içine birkaç bardak daha yem ekleyeceğim. Orada ondan sonra devam ederler. Bu yuvayı gösterdim. Şimdi arkadaşlar bu rainbow takımım maşallah bakıcı çıktı. Yani ne yapacağız? Bunları alacağız. Sezon içinde Allah nasip kısmet eder de hani bir ölüm kalım olmazsa şu an için kullanmayı düşünüyorum. Bunlarla devam etmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde çileğin zaten fırlamalığını biliyorsunuz. Bu manyak rahat durmuyor. Bir tane yavru sözüm var. Bunun yavrularından erkek bir tane inşallah sezon içine çıkarsa sahibine diğer yavruyla değiştirerek vereceğim. Çünkü çileği de ben takaslamıştım. Burada lutino takımımı bıraktım. Lutino erkeğimin gerçekten yani kalıbı olsun dişiyle falan yakışıyor. Bu erkek, arkadaki erkek benim dayakçı koca mıydı o ya? Hangisi dayakçı kocaydı? Bakayım. Şu dayakçı koca. Şuradakiyle eş. Şu annemle. Bu dişi de şuradaki erkeğimle eş. Onları ayrı kafeslere koymak durumunda kaldım. Çünkü lutino erkekle buradaki erkeğim acayip derecede kavga ediyor. Muhtemelen geçenki kafeste çıkan kavgayı da onlar çıkarttı. Ondan öncesindekini de bunlar çıkarttı. Çünkü bunlar aralarında bir kapışmaya başlıyorlar. İkisinin de gagasının güçlü olduğunu fark ettim. İkisi de sağlam ısırıyor. Muhtemelen birbirlerine de o şekilde vurdular ama o arada araya giren başka kuşlara sinirlendikleri için pert oldular. Diğer kuşlar pert oldu arada. Şu an için düşüncem bu yönde.
Onun haricinde olan diğer kuşlardan bakın arkadaşlar iki takımım var. Şu white face dişiyle teldeki erkek. Şuradaki Fallow'dan gelme kırmızı göz erkekle de rainbow dişi. Bakın görüyorsunuz anlaşıyor. Çok da güzel eş tuttular. Yani bilmiyorum, benim gördüğüm bu şekilde. Şu an eşleyemiyorum biliyorsunuz. Bitirdik artık çünkü üretim çektik kuşları üretimden. Buradaki SF Spangle'in boşta arkadaki erkeği düşünebilirim ama olur da dersem ki ben bunları ayrı ayrı takımlayayım. O da olabilir. Onun dışında bakın burada DF bir dişim var. DF dişime de ayrıyeten bir erkek düşünüyorum. Buradaki dişimi, Lutino dişim benim şu iki tane yavrumun yavrusu. Bunun erkeği ölmüştü. Durduk yere öldü hem de hiçbir şey yok. Tüye girdi. Tüyden çıkamadı, öldü. Durduk yere de demeyelim ama tüyden çıkamadı yani hayvan. Onun ya çok güzel anlaşıyorlardı aslında ama erkeği ölünce bu dişi boşta kaldı. Onu arkadaki perçemli erkeğime de düşünebilirim. İkisini ayrı ayrı eşler alıp takımlamayı da düşünebilirim. Böyle ihtimalimiz var. Onun haricinde ne var? Turşu zaten gidecek arkadaşlar. Ben ona turşu diyorum. Kim ne derse desin. Şuradaki dişim ve şuradaki erkeğim gidecek. Bakın almak isteyen olursa kaçırmasın. Güzel kuşlar. Dişinin kanat tüylerini ben çekmiştim. Uzadı. Jilet gibi oldu şu an. Erkek zaten gayet baskın. Şuradaki dişim bende kalacak. O dişimi belki SF Spangle dişi gidip arkadaki erkeğime vurmazsam bu dişi arkadaşlar o arkadaki erkeği düşünebilirim. Renk bakımından güzeller. Olur da baktım o da olmadı. Kafama esti, uymadı dedim. Aldım dişiyi başka erkeğe vururum. Şimdi diyeceksiniz ki şu erkeği satma, bunların ikisini eşle ya da bu erkekle şuradaki dişiyi eşle. İstemiyorum arkadaşlar. O ikisini eş yapmak istemiyorum. Aklımda farklı mutasyonlar olduğu için şu an bunlar benim aklımda yok. Hatta şunu da söyleyeyim size, çok şaşıracaksınız. Bu dişiyle şuradaki benim gagasına sorun olan erkeğim daha önceden eş tutmuştu. Ben ayırdım. Neden ayırdım? Çünkü bu dişiyi ben başka erkeğe vuracaktım. Vuracağım erkek ölünce dişiyi de vermekten de vazgeçmiş oldum. Böyle ilerledi gitti. Buradaki kuşlar yavrularımız güzel güzel takılıyorlar. Şu an için bir problem yok gibi. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Gayet güzel büyüyorlar şu an, yeme düşenler vesaire devam ediyorlar. Bu arada unutmadan bunlara da bir dalları vermek zorundayım. Dalları vereceğim. Bakın yeni yavrumuz orada yeme düşürdüm. O da daha yeni yeme düşenlerden. Onun haricinde neler var? Bu yavruyu dediğim gibi bunlar yeme düşürecekler nasip olursa. Tabii bir sıkıntı, bir aksilik olmazsa. Çünkü arkadaşlar bakın yazın yavru büyütmek, kışın yavru büyütme oranla acayip zor. Diyeceksiniz ki ya kardeşim sen kışın diyorsun ki işte nem, cart, curt. Ya evet, nem düşüyor, sıcaklık düşüyor, kuşların işte ne bileyim soğuk alması vesaire vesaire. Ya bunlar evet zor, biliyorum, ben de farkındayım. Ama şimdi de şunu düşünün.
Yazın da kuşu sen serinletemiyorsun. Ya istediğin kadar banyo ver. O hayvanın ağzı açık. Nefes nefese kalıyor. Kalıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne yaparsak yapalım bu böyle. Böyle olunca da yani aslına bakarsanız kışın üretim herkesin tercihi ama ben yine de yazın kışın çok fazla yavru almadığım için bir ağız olsun alıyorum. Sonrasında hemen dinlendirmeye çekiyorum. Bir ayda yazın dinlendiriyorum. Son ağızları Nisan Mayıs gibi yaptırıp Temmuz sonu Ağustos başı gibi kuşları tamamen çekip sonrasında arkadaşlar hepsini birden dinlendirmeye alıp bir ay dinlendirip sonrasında tekrardan sezon hazırlıyorum. Benim aslına bakarsanız üretim şeyim bu öyle. Ama şimdi tutup da önümüzdeki sezon üretimhaneyi büyütürsek nasip olur da yeri falan güzel ayarlarsak üretimhane büyür, kuşlar değişir, renkler değişir, kan değişir, mutasyon değişir. Bir sürü şeyler olabileceğini düşünüyorum kuşlara dair. Burada da hemen bahsedelim buradan. Şimdi arkadaşlar arkadaki Rainbow takım benim son aldığım takım. Yavrulu getirdiğim kuşlar. Bu ikisi zaten burada takılıyorlar. Diğer iki takım da yani diğer iki kuş da eş olanlar. Spangle erkeğimle painted dişim. Aslında bu da spangle dişi. Şimdi bunların yavruları gerçekten güzel renkler atıyor. Yalan yok. Allah var yukarıda, gerçekten güzel renkler atıyor. Bir de şunların yavruları mükemmel renkler atıyor. Mesela şu yavru bunların yavrusu. Güzel bir renk atıyor. Bunların yavrusu da aslında o kırmızı gözle sarı yüz daha güzel atıyor. Şu. Az önce şu aşağıda kırgın olan kuş. Şu. Yani böyle güzel renkler atıyor. Bu da arkadakine ait. Spangle falan verdi mesela. Bu arkadaki painted dediğim dişi, spangle olan dişi de mesela spangle verdi. Bakın hemen göstereyim. Neredesin lan? Nereye koyduk onu? Onu vermiş olabiliriz ya. Onu verdik herhalde arkadaşlar. Spangle verdi bir tane. Onu vermiş olabiliriz ya. Hatırlamıyorum da. Mesela White Face dişiyi verdik. O da gitti. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Vallahi inanın koşturmacı arasında gönderiyoruz, bir şeyler yapıyoruz ediyoruz ama inanın ben de farkında değilim. Bayağı bir karışıyor ortalık. Gidiyorum bırakıyorum, o oradan alıyor bana söylüyor falan. Hani cidden zorlandığımız oluyor. Ama hani bu süreç içerisinde olabildiğince eritelim. Olabildiğince çok kuş verelim ki yerimiz açılsın. Yerimiz açıldıkça da kapasitemiz artsın. Renkli renkli kuşları getirelim. Benim amacım bu. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.